Esaret dizisinden herkese selam arkadaşlar. Hira ile Orhun'un sıkıntısız bir düğün yaşamasını istiyorsanız videomuzu beğenelim, kaç kişi olduğumuzu görelim. Hira ile Orhun için mutlu günler başlayacak. Orhun'un Hira'ya yapacağı büyük sürpriz bizleri de mutlu edecek ve buna da Hira şaşıracak. Hira ve Orhun aşkı bozulmadan devam edecek. Düğün gününe kadar yapılacak kötü planlar bu düğünün yapılmasına engel olamayacak. Eğer dikkatsiz olurlarsa Hira'nın hayati tehlikesi olabilir. Bu olay düğün günü gerçekleşebilir. Umarım düğün sıkıntısız bir şekilde gerçekleşir ve kötü karakterle amacına ulaşamaz arkadaşlar. Daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.